Herkese selam. Şimdi elektrikli araba dediğimizde aklınıza ilk gelen şeyler ne? Muhtemelen şarj derdi, bir de menzil endişesi, değil mi? İşte bugün bu iki konuyu tamamen unutturan bir aracı Kia EV6'i mercek altına alıyoruz. Gelin bakalım EV6 bunu nasıl başarıyor?
Evet, bir düşünün. Hayatımızın ne kadarı bir şeylerin şarj olmasını beklemekle geçiyor. Haksız mıyım? Telefonumuz, akıllı saatimiz, kulaklığımız. Bir de tabii ki arabalar. Özellikle elektrikli araçlarda bu bekleme meselesi hep en büyük soru işaretlerinden biri olmuştur. Ama işte EV6 bu oyunu tamamen değiştiriyor.
Sadece 18 dakika. Evet, yanlış duymadınız. EV6'nın bataryasını %10'dan %80'e çıkarmak için ihtiyacınız olan süre tam olarak bu kadar. Düşünsenize, bu uzun bir mola falan değil, resmen bir kahve içip yola devam etme süresi.
Peki ya o diğer meşhur endişe, yani menzil? <laughs> O konuda da içiniz rahat olsun. Çünkü bu araba şehir içinde tam 644 kilometreye varan bir menzil sunuyor. Artık acaba yolda kalır mıyım stresi diye bir şey kalmıyor.
Peki bugünkü yol haritamızda neler var? Önce EV6'in elektrikli araç vaadini nasıl baştan yazdığına bakacağız. Sonra onun akıllı teknolojilerine, sizi saran konforuna ve geleceğe göz kırpan tasarımına dalacağız. En sonunda da bütün bu parçaları birleştireceğiz. Evet, ilk durağımız elektrikli araç vaadini yeniden tanımlamak. Yani daha fazla sürüş, daha az bekleyiş. Aslında EV6'nın bütün olayı bu. Elektrikli araba kullanmayı olabildiğince kolay, sorunsuz ve pratik hale getirmek. Kısacası size zamanınızı geri vermek.
Peki bu inanılmaz şarj hızının sırrı ne? Cevap 800 voltluk mimaride yatıyor. Şimdi bu kulağa biraz teknik gelebilir ama aslında anlamı çok basit. Bu sistem sayesinde araç enerjiyi çok daha hızlı ve verimli bir şekilde alabiliyor. Bu da o uzun şarj duraklarını o kısacık kahve molalarına çeviren teknoloji demek. Size hem zaman hem de özgürlük kazandırıyor.
Gelelim ikinci bölüme. İleriyi düşünen teknoloji. Yani yoldaki akıllı yardımcı pilotunuz. Çünkü EV6 sadece sizi bir yerden bir yere hızlıca götüren bir araç değil. Aynı zamanda sürüşü çok daha güvenli ve rahat kılan, sizi sürekli düşünen bir yol arkadaşı.
Şimdi dürüst olalım, en sevimsiz sürüş anlarından biri nedir? Yoğun trafik değil mi? O bitmek bilmeyen dur kalk. İşte EV6 gelişmiş sürüş destek sistemleriyle bu kabusu çok daha katlanılabilir, hatta akıcı bir hale getiriyor.
Peki bu sistem tam olarak nasıl çalışıyor? Aslında çok basit. Siz önce hızınızı ayarlıyorsunuz, araç öndeki aracı sürekli takip ediyor, aradaki mesafeyi koruyor. Trafik yavaşladığında o da yavaşlıyor, hızlandığında o da hızlanıyor. Hatta şerit takip asistanı sayesinde sizi güvenli bir şekilde şeridinizin ortasında tutuyor. Yani ayaklarınız ve elleriniz dinleniyor, resmen yanınızda oturan akıllı bir yardımcı pilotunuz var.
Sıradaki durağımız aracın içi, mobil konfor alanınız. Çünkü evet, yolculuk da en az varış noktası kadar önemli.
Şimdi biraz performanstan ve teknolojiden uzaklaşıp EV6'nın içinde size nasıl bir deneyim sunduğuna, yolculuklarınızı nasıl bir keyfe dönüştürdüğüne odaklanalım.
Ve EV6'da konfor sadece direksiyon başındayken geçerli bir şey değil. Hani başta bahsettiğimiz o kısacık şarj süresi var ya, işte o süreyi bile bir dinlenme anına çevirebiliyorsunuz. Nasıl mı? EV6'nın o meşhur Relaxation yani dinlenme koltuğuyla.
Bu koltuk gerçekten bir harika. Tek bir tuşa basıyorsunuz, koltuk sizin için en ideal dinlenme pozisyonuna geliyor, neredeyse tamamen yatıyor. Ayarlanabilir bel desteğiyle vücudunuzu tam olarak sarıyor ve destekliyor. O şarj molası bir anda size özel bir dinlenme seansına dönüşüyor.
Ve bu modern konfor anlayışı kabin içindeki detaylarla devam ediyor. Artık o can sıkıcı kablo karmaşasına son verme zamanı. EV6'nın içindeki o ferah ve düzenli his, işte bu kablosuz çözümler sayesinde tamamlanıyor.
Bakın, her şey ne kadar basit. Telefonunuzu şarj etmek için ortadaki özel bölmeye koyuyorsunuz, o kadar. Kablo yok. Apple CarPlay ya da Android Auto'ya bağlanmak için de kabloya ihtiyacınız yok. Her şey kablosuz. Kısacası kendi dijital dünyanızı arabanın içine taşımak hiç bu kadar kolay olmamıştı.
Geldik dördüncü bölüme. Yarının tasarımı. Yani formun gelecekte buluştuğu o noktaya. Tabii ki bu kadar ileri teknoloji ve konfor kendini dışarıdan da belli etmeliydi. Gelin şimdi EV6'in neden bu kadar dikkat çekici göründüğüne bakalım.
Aerodinamik düşün, estetik hisset. Aslında bu cümle EV6'in tasarım felsefesini tek başına özetliyor. Bu şu demek, arabanın üzerindeki her bir çizgi, her bir kıvrım sadece güzel görünsün diye orada değil, aynı zamanda aracı daha verimli kılmak, rüzgar direncini azaltmak için tasarlanmış. Yani hem göze hem de akla hitap ediyor.
İç mekana geçtiğimizde ise sizi ilk karşılayan şey o devasa panoramik kavisli ekran oluyor. Sanki tek ve zarif bir cam parçası gibi duruyor, değil mi? Aslında bu, biri gösterge paneli, diğeri de multimedya için olan iki büyük ekranın kusursuz bir şekilde birleştirilmesiyle oluşuyor. Her şey elinizin altında ve gözünüzün önünde.
Dışarıda da araca imzasını atan çok özel detaylar var. Mesela o yıldız haritası adını verdikleri LED farlar EV6'e çok özgün bir yüz ifadesi katıyor. Yukarıdaki elektrikli sunroof içeriye ferahlık ve ışık dolduruyor. Arkada ise boydan boya uzanan LED stop lambaları araca güçlü ve dinamik bir görünüm kazandırarak tasarımını tamamlıyor.
Ve geldik son bölüme. Hepsini bir araya getirmek. Yani tüm bu anlattığımız harika özelliklerin EV6'in Elegance paketinde nasıl birleştiğine bakacağız. Hadi gelin bir özet geçelim.
Elegance paketine baktığımızda konuştuğumuz neredeyse her şeyin standart olduğunu görüyoruz. O şık 19 inçlik jantlar, içeriği aydınlatan elektrikli sunroof, hem ön hem de arka yolcular için ısıtmalı koltuklar ve tabii ki o efsane Relaxation sürücü koltuğu.
Kablosuz şarj ve stressiz bir sürüş için akıllı hız sabitleyici de paketin içinde. Hatta bir de ısı pompası var. Bu da özellikle soğuk havalarda ısıtmayı çok verimli hale getirerek menzilinizi korumanıza yardımcı oluyor. Kısacası dolu dolu bir paket. Peki, arabanız hem bir dinlenme salonu hem de akıllı bir yardımcı pilotsa o zaman sürüş dediğimiz şey neye dönüşüyor? İşte bu soruyla bugünkü incelememizi tamamlayalım. EV6 gibi araçlar sürüşün tanımını gerçekten değiştiriyor. Artık amaç sadece A noktasından B'ye varmak değil, yolculuğun kendisini başlı başına bir deneyim haline getirmek. Ulaşımın geleceği de belki tam olarak budur. Ne dersiniz?